Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber yine bir eğitim videosu karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videoya önceki video ilk önce on iki like aldı, ondan sonra üçe düştü. üçe düştü arkadaşlar. Hani artık like'larınızı esirgemeyin diyorum. Hayret, bu zaten bu virüs zamanında arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise sizlere e, videoya kapak fotoğrafı nasıl koyulur onu göstereceğim. Bu arada ekrandaki de kardeşim. İşte arkadaşlar bugün videoya kapak fotoğrafı nasıl koyulur onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar ihtiyacımız olan uygulama zaten hepinizin bildiği gibi Y T Studio. Onu da Play Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Google'a geldik arkadaşlar. Aratıyoruz arkadaşlar. Mesela diyoruz ki, bir saniye buradan bir çıkalım biz. Atıyorum arkadaşlar. Mesela atıyorum ben şu videoma. Bir saniye açılsın. Bir saniye arkadaşlar. Atıyorum arkadaşlar ben şu, şu videoma bakın. Hmm, hangisini olsun? Bunu arkadaşlar bir kapak fotoğrafı koymak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ona koyacağız. Mesela adı neymiş videonun? Mortis nasıl oynanır? Bakın. Hemen buradan çıkıyoruz tekrardan. Google'a geliyoruz. Buraya buraya gelsin be. Mortis nasıl oynanır? Mortis nasıl oynanır diyoruz arkadaşlar ve buradan resimlere tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şu anda buradan istediğiniz bir resmi seçiyorsunuz. Ama arkadaşlar ben güzel bir resim bulup geleceğim. Geleceğim sizlere, böyle aratmak istemiyorum. Hemen güzel bir resim bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda güzel bir resim buldum. Mortis nasıl oynanır, nasıl, Mortis'le nasıl kupa kasılır diye arkadaşlar. Bu şekilde bir şey arkadaşlar, resim, fotoğraf. Bazı arkadaşlar bu resimleri kaydediyor. Ancak ben screenshot çek çekmekten yanayım arkadaşlar. Hemen bizim fotoğrafımızı çekelim. Evet arkadaşlar, şu an fotoğrafımızı çektik. Buradan geliyoruz. Evet, fotoğrafımız geldi arkadaşlar. Buradan hemen kırpıyoruz. Fotoğrafımızı kırpacağız. Şu şekilde kırpalım.
Tamam arkadaşlar, şu şekilde kırptık. Gördüğünüz gibi. Hemen kaydete bastım. Evet arkadaşlar, artık bu şekilde oldu. Ondan sonra arkadaşlar bu Google'dan çıkıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan geliyorsunuz Y T Studio'ya. Açıl, açıldığında arkadaşlar burada bir saniye. Heh. Daha fazlasını görüntüle diyor. Ona tıklıyoruz. Ve arkadaşlar burada Mortis nasıl oynanır kısaca bilgi diye bir videomuz çıkıyor karşımıza. Burada arkadaşlar tekrar şu kaleme tıklıyoruz. Şu işarete tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen tıkladık arkadaşlar o işarete. Ve arkadaşlar burada küçük resmi düzenle diyor. Burada küçük resmi düzenle tıkladığımız zaman karşımıza küçük resimler çıkıyor. Mesela en son bu en son bu muydu? Evet arkadaşlar, bu. Bakın arkadaşlar. Ondan sonra hemen bunu saça tıklıyoruz. Ve arkadaşlar kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an düzenlemeler kaydedildi. Hatta şöyle sizlere gösterebilirim. Çıkayım şuradan. Hemen şuradan size gösterebilirim YouTube kanalımdan. Evet arkadaşlar, geldik. Buradan kanalınız diyor. Ve arkadaşlar bakın. Nerede de o videolar? Ee, bir saniye arkadaşlar. Hı. Arayacağım şuradan. Mortis nasıl oynanır? Bir saniye arkadaşlar. Mortis nasıl oynanır? Mort Hemen o videoyu bulup geliyorum arkadaşlar ya. Uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, o videomu buldum. Şu an burada. En üstte zaten görüyorsunuz şu video arkadaşlar, buldum. Açıkçası bulması birazcık zor oldu. Ama arkadaşlar dediğim gibi işinize işinize yarayacak bir e, işinize yarayacak bir şey arkadaşlar. Bir taktik gibi bir şey. Hatta şu anda buradan buradan basalım arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz sekiz kişi beğenmiş, on bir tane yorum gelmiş. Kim yapmış lan bu yorumları? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Video işinize yaradıysa like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Ha bu arada arkadaşlar bu videoda bir yani ve bir on like falan bekliyorum arkadaşlar. Atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.